Cumhuriyet Halk Partisi, CHP, Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı BASKİ'nin suya yaptığı zamma tepki gösterdi. Başkan Sarı, zam kararının Balıkesir'deki vatandaşları doğrudan etkileyeceğine dikkat çekerek, fahiş şekilde su ücretlerine Balıkesir Büyükşehir Belediyesi BASKİ tarafından zam yapılmıştır. Bugünlerde uygulamaya başlanan kararla köylerde ciddi bir infial yaşanmaktadır. Görünen o ki Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve BASKİ yönetemedikleri belediyenin faturasını ve maliyetini vatandaşlarımıza çıkarmayı tercih etmiştir. Şu anda kamuoyuna yansıyan ve uygulamaya geçen tarifedeki artışla zammın vatandaşlarımıza yansıması çok ağır ve acı olmuştur, dedi. Kırsala büyük bir zulüm yapılmıştır. Başkan Sarı, şehir merkezindeki konutlar, kırsaldaki konutlar ve ahır tarifesi olmak üzere 3 farklı tarife uygulanıyor. Balıkesir, su tarifesini her ay bir önceki aya göre üfe, tüfe oranında artırıyor. Her ay daha fazla fatura ödemekteyiz. Zaten enflasyon oranıyla aylık olarak artmakta olan su fiyatlarına yine olağanüstü bir şekilde zam yapılmıştır. İşin daha acı olan kısmı tarım kenti dediğimiz Balıkesir'in büyükşehir eliyle, belediye başkanı Yücel Yılmaz'ın ve onun yönetmiş olduğu kadroların eliyle kırsala büyük bir zulüm yapılmıştır, ifadelerini kullandı. Çiftçiyi, köylüyü batırma, yok etme projesidir. Başkan Sarı, şöyle devam etti, 95 lira ödeyen vatandaşımız, 395 lira ödeyecek. Faturasına %316 lira zam yansımış olacak. Bu ne vicdana sığar ne de bu kenti yönetenlerin yüreğine sığar. Kenti yönetemeyenler, faturayı halkımıza, çiftçimize, üreticimize çıkarmıştır. İkinci bölgede de durum farklı değil. Merkezde 5 ila 10 artış yaşanmakta. Ama asıl zulüm kırsalda üretim yapan, kentin kalkınmasına destek sağlamak için mücadele eden eli nasırlı köylümüze yapılmıştır. 40 tonluk bir fatura daha önce 80 lira iken bugün 334 lira olmuştur. Aradaki fiyat artışı %310'dur. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin kırsala, çiftçiye, üreticiye verdiği önem açık bir şekilde ortadadır. Bu zulümden başka bir şey değildir. Bu çiftçiyi, köylüyü batırma, yok etme projesidir. Bu kenti bitirme projesidir. Bunu kabul etmemiz de mümkün değildir. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Partili meclis üyelerimizin ret oylarına karşı, çiftçiyi, üreticiyi, köylüyü, Balıkesir'de yaşayan vatandaşları yok sayan Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi siyasetçilerinin oylarıyla bu karar meclisten geçmiştir. Bütün halkımızın bunu açık şekilde bilmesini istiyoruz. Yürütemiyorsunuz, kenti yönetemiyorsunuz, sorumsuzluğunuzu kentte yaşayan vatandaşa fatura olarak kesiyorsunuz.
Bunun bedelini de sandıkta ödeyeceksiniz. Kaynaklar zayi ediliyor. Başkan Sarı, BASKİ'nin yaptığı bir ihalenin de bilgisini kamuoyu ile paylaştı. Başkan Sarı, Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın yönetmiş olduğu belediye 7 Mayıs 2021 tarihinde çıktı ihaleye. BASKİ Genel Müdürlüğü alacaklarının telefon ile aranmak suretiyle ödemeye davet edilmesi alım işi. Belediyemiz faturaların tahsilatını bile kendi beceremiyor. Bunu da ihaleye veriyor. BASKİ'nin borçlarının üzerine bir de bu borcu ekliyoruz. 400 bin TL'lik bir ihale ile bugün alacakların tahsilatı için aranıyor. Aldığımız bilgiye göre verilen şu para kadar tahsilat yapılmadı. Hem alacaklarımızı alamadık hem de bu firmaya ödenen para ile borçlarımız arttı. Yönetilemeyen Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, 21. İlçe Belediyesi dediğimizde kızıyorlar. Ama sanırım onu da hak etmiyorlar. Biz istiyoruz ki bu kente yaşayanların hakkını, alın terini koruyan bir yönetim ile yürütelim. Ne yazık ki kaynaklar zayi ediliyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi her geçen gün biraz daha batağa sürükleniyor. Korkarız ki yakında maaşları bile ödeyemeyen bir Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile karşı karşıya kalacağız. Bu zulüm son bulacak. BASKİ'nin hizmet dahi veremediğini belirten Başkan Sarı, BASKİ'nin borçlarını ve ödediği faizleri de açıkladı. Kentin altyapısını, kendi sorunlarını dahi çözemeyen bir yönetimler karşı karşıya olduklarını belirten Başkan Sarı, bu kent bunu hak etmiyor. Vatandaşımız bunun faturasını ödemek zorunda değil. Sırça köşklerinde oturan AKP'liler değil, sıcağın altında emek veren eli nasırlı halkımız ödüyor faturayı. Seçimler geldiğinde bunun da faturası kesilecek. Kenti yönetenlerin faturası da kesilecek. Kimsenin şüphesi olmasın. Cumhuriyet Halk Partisi kadroları ile mücadeleye devam edeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, bu zulüm son bulacak. Bu kente huzur getirecek kadrolar hazır. Güzel günler çok yakın, ifadelerini kullandı.